Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğimi hatırlatayım arkadaşlar. Abone olarak destek vermenizi isteyeceğim. Ve aynı şekilde şöyle beğeni atarak ne kadar çok beğeni videolarımızın sayenizde o kadar çok Fenerbahçe'nin önüne düşmesine sebebiyet veriyor. Yurt dışında, yurt içinde şunu iyi biliyoruz ki dünyanın dört bir yanında çok sayıda Fenerbahçeli var ve bu Fenerbahçeli arkadaşlarımızla da iletişime geçmek istiyoruz. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra Sarı Lacivert ekibin gündemine geleceğim. Şimdi 25 yılı aşkındır bir süredir gazeteciyim ki birçok kez Fenerbahçe maçlarını anlattım, sunumlar yaptım, televizyon, radyo programları derken bugünlerimize geldik. Şimdi sadece haberi hazırlıyorum, servis ediyorum ve ötesinde sizlerle buluşuyoruz. Bu da yorucu oluyor ama keyifli oluyor, hoşuma gidiyor. Seviyorum da, mesleğimi seviyorum. Sabah başlayıp gece yarılarında son bulan bir mesleğimiz var arkadaşlar. Saati yok yani, öyle diyelim. Hani derler ya, bir mikroptur mezara kadar gider. Mikrop olsun ama işte böyle olsun. Yani işimizin doğası gereği ki sevgimizi de kattığımız zaman daha farklı şeyler oluyor. Evet, Fenerbahçe için kurmuş olduğum bazı, ki bu arada ağzımın fermuarı yok, düzemiyorum, tutamıyorum. Bu yüzden de eleştiri alıyorum ama söylemeden de duramam. Gördüğümü söylemem gerekiyor. Gazeteci dediğiniz objektif olmalı. Değilse zaten gazeteci değildir. Şimdi bu sezon Fenerbahçe'nin hakkı yenildi mi? Yenildi. Fenerbahçe güçlü bir kadro kurdu mu? Kurdu. Teknik direktörünü getirdi mi? Getirdi. Daha iyi bir teknik direktör getirmeliydi. Yani ne demek istediğimi anlayın. İyi bir kadronun daha iyi bir teknik direktöre ihtiyacı var. Bu demek değildir ki İsmail Kartal yetersiz. Elbette yeterlidir ama hani siz 200 milyon euro üzerinde bir kadro kuruyorsanız onun üzerine de bir teknik direktör getirmeniz gerekiyordu ki paniklemesin, onları yönetmekte de zorlanmasın ki son haftalarda ne diyordum? O hocanın gözlerindeki panik beni korkutuyor demiştim ki bunu söylerken de titriyordum arkadaşlar ve nihayetinde gerçekleşti. Aslında baktığın zaman son haftalarda kazanırken de zorlanan ve geri dönüşte zor olan bir Fenerbahçe izledik, izlemeye de devam ediyoruz. Hatta galibiyetin sonuçlarının bu kadro için yetersiz olduğunu düşünen sarı lacivertliler var. Evet, ben de sizler gibi düşünüyorum. Daha iyi olabilirdi. Ama adaletli olmayan Türk futbolunda bu sezon hiç olmadığı kadar adaletten uzak olduğundan söz edebiliriz. Yani Fenerbahçe'nin başı yandı. Yaktılar. Yoksa Fenerbahçe bu ligin şampiyonuydu. Bakın, bu ligin şampiyonu Fenerbahçe'ydi her şeye rağmen olmuştur. Düşünün yani 100 puan bandına doğru geliyor. Süper Lig'de böyle bir şey yok. Yani 100 puan üzerinde kaç takım kaç kere şampiyon olmuş ki bunu yakalamış bir takım olarak şampiyon olamaması gerçekten üzüntü verici. Ama her şey de bitmedi. Daha devam var. Yani sezon sonu başka şeyler olabilir. Başka şeyler konuşuyor olabiliriz.
Karışık durumlar söz konusu. Dediğim gibi hani sahada olmadı, masada olur. Bakın hak karşılığı masada bulabilir. Yani bununla ilgili çalışmalar olduğundan bahsetmiştim. Detaya girmeyeceğim ama Fenerbahçe'nin sezon sonu karmaşık günleri de olacak. İşte başkan seçimi olacak. Bazı başkan adaylarından hep bahsettiğim için aynı tekrara düşmeyeceğim. Ama çok enteresan bir haber yakaladım ve çok enteresan da bir bilgiye ulaştım. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani eveleyip gevelemeyeceğim. Fenerbahçeli taraftarlar yazıp duruyor. Haklılar ki ben hani bağlı bulunduğum kurumda hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'tan sorumlu kişiyim. Fenerbahçe'den şöyle bilgiler aktarayım ki bu yüzden günde 2 kere 3 kere Fenerbahçe videosu da yaptığım oluyor. Yani Sarı Lacivert ekipteki gelişmeleri aldığım gibi toparlıyorum. Akşam da sizlerle birlikte paylaşıyorum. Şimdi günden güne değişebilecek olan transfer hareketliliği olabilir. Sarı lacivert ekibe gol atan, daha doğrusu penaltıya sebebiyet veren, belki de şampiyonluğunu tartışılır zor duruma sokmuş olan o isim konuştu. Nereye konuştu? Ülke basında konuştu. Neymar'dan bahsediyorum. Sivasspor'un kahramanı diyelim kendisine. Şöyle bir durum var. Oyuncu diyor ki aslında ilk temas bana diyor arkadan yapılmıştı. Bu penaltıyı sordular ona. Yani sen orada bile tartışılıyor penaltı mıydı diye tartışılıyor. Yani penaltı gözüyle bakmıyorlar ki tartışıyorlar. Bir penaltı net penaltıysa kimse bunu konuşmaz. Değilse tartışmaları açıksa o konuşulur. İşte ülkesinde de bu şekilde konuşuluyor. Şimdi bu sezon baktığın zaman güzel işler yapan 6 ay gibi kısa sürede gol kralına giden bir futbolcu haline geldi. Kaldı ki değerine değer katıyor. Kaldı ki dolar futbolcuyu 10 ve üzeri milyon avrolardan satmayı planlıyor ve oyuncu için Galatasaray devrede. Şimdi bilgiyi vereyim. Diyor ki oyuncu, arkadan bir temas vardı. Ben orada sendeledim. Sonrasında diyor kaleci Livakovic'in ayağı girdi bana. Şimdi pozisyona bakıyorum. Arkadaki temas hani bir sinek böyle dürter ya. O hani tekme olsa neyse, tekme olsa anlarım ama hani itme de olsa anlarım da yani küçücük bir temas ki futbolun içinde olan şeylerdir. Yani futbolculara baktığın zaman havada, karada her türlü birbirlerine el koyuyorlar, dirsek koyuyorlar, kollarını koyuyorlar. Hani havaya yükseldikleri anda görüyorsunuz yani üstte kalabilmek için bunu yapıyorlar. O zaman faul olmuyor veya omuz omuza mücadelede itiyorlar, faul olmuyor. İkili mücadele oluyor. Arkadan nasıl rahatsız olacak o tekmeyi almışsa sendelemiş, öyle ifadeler kullanıyor. Sonrasında diyor Livakovic'in ayağı. Yani Livakovic'in ayağına sen takıldın arkadaş. Livakovic senin açını daraltmak için bacaklarını açmak zorundaydı. Kalecinin refleksi böyle olur. Böyle dar alanda yapması gerektiği hareketi yaptı ve sen ayağına takılınca penaltı olması gerçekten üzüntü verici. Aslında bu açıklamasına kendisi de inanmıyor. Böyle söyleyeyim. Yani yapması gerektiği açıklama bu yöndeydi. Sordular.
Teklif var mı? Türkiye Ligi'nden seni isteyenler var mı? Var diyor. Teklifler geliyor ama 6 aylık diyor bir futbolcuyum. Hani beni satın, indirime gidin diye bir cümle kuramam. Bu şartlar altında kimlerden teklif geldi diye sordu. O soruya cevap verirken zorlandı ve zorlamasının temel sebebi Fenerbahçe'nin de kendisiyle ilgilendiği için arkadaşlar. Yani bunu onun ağzından değil. Hani Galatasaray söyledi. Başka takım da var ki onun da zorlandı. Fenerbahçe oyuncuya talip. Böyle de bir durum söz konusu. Ne diyelim yani? Siz ne dersiniz bilemiyorum ama böyle bir gelişme var ve acayip bir gelişme olarak değerlendireceğim. Diğer taraftan bir futbolcu Galatasaray'a müthiş bir çalım geliyor. Bittiği takdirde müthiş bir çalım gelecek. Şimdi Sarı Kırmızılar Erden Timur'u Portekiz'e gönderdi. Görüştü, geldi. Olmadı. Okan Hoca 3 kez Zoom üzerinden İngilizce görüşme yaptı. İngilizce ve İtalyancası olduğu için konuştu. Oyuncuyu çok istiyor. 10 numara, merkez orta saha bir futbolcu. Formunun tam tepesinde ve Benfica'nın futbolcusu Rafa Silva'dan bahsediyorum. Yani bahsederken de böyle hafif bir futbolcuymuş gibi geçiştirmemek lazım. Dediğim gibi Benfica'da Portekiz Ligi'nde Sporting Lisbon'dan sonra ikinci sırada ama şampiyonluk onlara oldukça uzak. Şimdi futbolcuyu isteyen Galatasaray var. Çok ciddi bir şekilde istiyor. Dedi yoksa bu kadar ısrar edip görüşme yapmazlardı. Fakat futbolcunun aklında fikrinde para var. Bunu belirteyim arkadaşlar. 2.1 milyon euro maaş kazanıyor ve sezon sonu bonservisi elinde. Ne diyor? Hemen söyleyeyim. Şimdi Galatasaray'a sezon sonunu görelim diyor. Yani cevaben 3,5 milyon avroluk bir teklif verince sezon sonunu görelim diye cevap vermiş. Şimdi bu görüşmelerin neticesinde edindiğimiz bilgiler. Diğer taraftan devreye Fenerbahçe girdi, girmiş diyeceğim. Yani böyle mişli de konuşayım da hani ben olay yerinde yokum ama olayın içindeyim. Yani bilgi alışverişini sağlıyoruz. Ve 4,5 milyon istediği rakam olunca futbolcunun, yani yıllık ben diyor 4,5 milyon avro istiyorum. Bu rakamı istediği için Fenerbahçe bu rakamı teklif etmiş. Şimdi Fenerbahçe bu rakamı teklif edince oyuncu paraya baktığı için evet demiş. Yani Fenerbahçe'ye evet demiş. Şimdi burada büyük bir çalım geliyor. Ama Suudi Arabistan'dan baş döndürücü teklifler alıyor ve kendi liginden Porto'da kendisini ısrarla istiyor. Oyuncunun dediğim gibi bu saatten sonraki yaşta 29 öyle yaşta bir futbolcu değil. Aklında fikrinde para olduğundan dolayı ki hani parayı oynuyor ve öyle düşünüyor. Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş gitmemiş demek ki önemsemiyor. İyi işler de yaptı. Dediğim gibi 30 gole direkt katkı sağlamış. O kadar attığı kadar attırmış olan formun zirvesinde olan bir futbolcudan bahsediyorum. Fakat futbolcuya Beşiktaş'ta talip. Şimdi Fenerbahçe rakamı 4,5'a çıkardı. Bakalım bundan yukarı daha çıkaran bir Türk takımı olur mu? Zor gibi duruyor. Zor gibi duruyor. Hatta Galatasaray 3,5 milyon avro da Diretti. Çok diretti. Üzerine çıkmadı. Çıkmayacak gibi de duruyor önümüzde. Yani Fenerbahçe'nin 4,5 verdiği yerde Galatasaray'ın 5 vermesi lazım ki bu transferi bitirebilsin. Bu şartlar altında Rafa Silva yeni dönemde Fenerbahçe forması giyeceğini ifade ederek ki bu arada Szymański ile de yollar ayrılıyor. Belirteyim arkadaşlar. Ciddi teklif bekleniyor. Hatta bu konuda teklifler olduğu yönünde bize gelen bilgiler oldu. Ve değerlendiren Fenerbahçe olacağını ifade ederek noktayı bu sefer koyuyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.